Evet, Ayvacık ilçesinden bugün şimdi dönüyoruz geri tekrar Ünye'ye. Çarşamba bölgesinde çok sayıda fındık bahçesini gördük. Bakın burada bir fındık bahçesi görüyorsunuz. Çeşitli olarak da farklı çeşitler var. Sıra dikim, makinalı tarıma çok uygun. Çarşamba bölgesinin zaten toprak verimliliği oldukça yüksek. Dal sayıları biraz fazla olmakla birlikte özellikle makinalı tarıma çok uygun olduğunu görmenizi istiyorum. Burası da büyükçe bir parsel. Tahmin ediyorum burası bir 20-25 dönüm kadar var. Ve genelde bahçelerin durumu bu şekilde. Çarşamba bölgesi üretimde Ordu'dan sonra ikinci sırada %18'le ve çok sayıda yeni bahçe tesisini de görüyoruz. Bunu da özellikle hatırlatmak istedim.